Şimdi günün sonunda futbol hani profesyonel
Doğru. Değil mi abi yani?
Menajerinin de gitmiş
Tabii
de bir iş.
olabilir. O da gitmiş olabilir.
o da gitmiş olabilir. Tabii.
Ee, tabii ki profesyonel olarak da bakıyor futbolcular bu işe ama bir taraftan da işte Türkiye'de futbol sadece futbol değil diyoruz. Biz duygusal olarak da yaklaşıyoruz. Dolayısıyla üç milyon euro neyine yetmiyor Barış'ın? Bunu açıklayabilir misiniz diyen var hocam. Ee, bir başka izleyicimiz diyor ki Galatasaray rest çekip antrenmana çıkmayan, ekran karartan futbolcuyla artık bir diyaloğa girmemeli. Ne maaşını yükseltsin ne de başka bir şey yapsın. üç sene önce Barış'ı tanıyan mı vardı? Galatasaray'ın Barış'ta emeği çok büyük diyen aslında birçok izleyicimiz var. Galatasaray Barış Alper'in yerine adam bulamayacak takım mı diyorlar. O yüzden Barış'a nereye gidiyorsa gitsin diye rest çeken de var, işte maaşını arttırın diyen de var. Hiç gerek yok. Hani teşbihte hata olmaz. Barış kim ki Galatasaray'ın yarattığı bir kahraman bir çocuk oldu. Kime bu tavrı diyen de var.
Bir de Lookman sesleri falan çıktı bu arada ortaya. Yani Lookman transferi falan, Barış'ı satıp Lookman'ı falan alırsan başka bir yere evrilir bu oyun.
Ya Galatasaray e,
O da çok değerli bir oyuncu.
Ya
Benim çok
ilerleyen,
değerli ama Barış farklı bir oyuncu.
beğendiğim bir oyuncu.
Yani Galatasaray için de farklı bir oyuncu.
Allah kısmet ederse önümüzdeki programlar süreç e, içerisinde Galatasaray'ın mali yapılanması ve geleceğiyle ilgili çok önemli bilgilerimiz de olacak. Onları da var zaten, anlatacağım.
Bunları senden duymak çok keyifli olur abi.
Lütfen hocam, lütfen. Evet, çok kıymetli olur.
Anlatacağım çünkü çünkü çok değişik yerlere evrilmeye başladı Galatasaray'ın mali yapısı.
Evet.
Nedenini de nasıl olduğunu da anlatacağım zamanla. E, fakat şurada en kolay şeydir insan kaybetmek. Kazanabilmek zordur. Yani
Doğru.
Doğru.
e, yani bir de usta kaptan dalgalı denizde belli olur. Her şey yolunda giderken hepimiz böyle keyifle böyle aa, çaylar bir tane de kahve rica edeyim falan.
Güllük gülistanlık olur her şey. Tabii. Tabii.
Hayat böyle bir şey değil.
Değil.
Değil. Zor zamanda gemiyi fırtınada nasıl yanaştırdığın önemli limana.
Doğru.
Şimdi bu dönem içerisinde ben taraftarın ruhunu çok iyi anlıyorum. Oralarda bu çok...
İçinden gelmişsin abi sen ya.
Heh, onu biliyorum.
Bir de sana da şaşırdım biliyor musun? Yayın öncesi konuştuk Bahar var ya. Enteresan bir hikayesi var. Onu da sonralarda dinleyeceğiz.
Ee, şimdi genç e, arkadaşlarımızın, taraftarlarımızın ruhunu çok iyi anlıyorum. Ee, hak veriyorum. Bakın hiçbir olumsuzluk yok. Hepiniz haklısınız. Kim burada altyapıya gönder, işte futbol hayatını bitir. Efendim bunların hepsini anlıyorum. Burada önemli olan üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil.
Değil.
Burada barışı kazanabilir miyiz? Barışı tekrardan aynı fabrika ayarlarına döndürebilir miyiz? Bu rehabilitasyonu sağlayabilir miyiz? Burası çok değerli. Bunu yapabilmek bir sanat, bir yöneticilik vasfı.
Evet.
Doğru.
Doğru.
Bunları yapabilmek çok zor.
Doğru.
E bunları yapamadıktan sonra şimdi e, bazen konu değişiyor. Diyorlar ki transfer başarısı, Osimhen'i gittin aldın. Ya tamam, Osimhen isteme, istemese sadece nasihat alırsın. Adamın yetmiş beş milyon euro bonservisi var. Gittin yetmiş beş milyon euroyu verdin. Ne, ne başarısı ya?
Burada hiç kimse transfer sihirbazı değil. Kimse kendini bulunmaz Hint kumaşı falan zannetmesin.
Tabii.
Transfer başarısı ne biliyor musun? Tabii ki Osimhen'i almak çok değerli. Tabii ki şimdi Barış, Barış'ı ikna edebiliyor musun? Fabrika ayarlarını döndürebiliyor musun? Şimdi ben göreyim yöneticiliği.
Bir de abi şöyle bir şey var Galatasaray Kulübü'nde.
Yanlış mı hocam?
Galatasaray üç sene üst üste şampiyon olmuş.
Ya doğru, kesinlikle doğru.
Her şey süt liman olmuş.
Söylesene ya, mendil fışkırmış dışarıya gidiyor.
Fışkırmış mendilin. Abi Endombeleler, Teteler, Zaniolo'lar. Bunlar daha hiç konuşulmadı Galatasaray'da.
Abi Barış özelinde şu da var.
Peki.
İşler doğru giderken her şey kapanır.
Niye?
Bunlara harcanan para yüz elli milyon euro ya.
Bunlar niye konuşulmuyor biliyor musun?
Az para mı?
Hem şampiyon oluyorsun hem de senin o zaman bir Kerem, Kerem'in vardı.
İyi gidiyor her şey.
Evet.
Şimdi bir Barış Alper Yılmaz'ın var bütün süreç içerisinde.
Tabii.
Bir Yunus çıktı ortaya. Bütün takımın bütünleşmesiyle sana onları unutturdular. Yoksa hiç kimse bunları unutmaz. Bunlar doğru şeyler anlattıkların yani.
Hocam şimdi e, Barış'a sinirlenen bir...
Bunlar konuşulacak ama ilerleyen zamanlarda bunlar da çıkacak ortaya.
Vallahi
Biraz başarısız gidersen. Biraz başarısız gider.
Başarısızlıkta çıkacak tabii. Başarısız.
Evet.
yani ama şöyle söyleyeyim.
Türkiye'de böyledir yani. Başarılı olduğun sürece hiç sıkıntı yok.
Şöyle söylüyorum, biliyorum, farkındayım. Arka direkte bekliyorsunuz Galatasaray'ın başarısızlığı için ama siz, siz de biraz zorlanırsınız.
Estağfurullah yok.
Galatasaray <laughs> meydanı boş bırakmaz arkadaşlar.
Şimdi şöyle müsaadenizle e, izleyicilerimizden bazıları tabii ki Barış'a işte sinirli olanlar var, gitsin on dokuzda oynasın diyenler var değerli izleyenler. İşte e, bazıları da diyor ki sevgili Murat Nar gibi, sevgili Oğuz abicim senin gibi Galatasaray ruhunu bilen aklı selim insanların bir araya gelip Barış'ı ikna etmenizi umut ediyoruz.
Sağ olsun.
Şampiyonlar Ligi yolunda bizim için çok önemli bir oyuncu diyor.
Bak bu güzel bir yorum.
Başka bir izleyicimiz Selim Eren demiş ki bir Barış gider, iki Barış gelir Galatasaray'a demiş. Emre abi sen de eski bir oyuncusun. Şimdi burada şunu sormak istiyorum. E, Taraftarın tepkisi niye aslında biraz da o siyah ekran hareketini beklemiyorlardı?
Siyah ekran. Ya bu yapılır mı ya?
Bir dakika şimdi şunu soracağım. Siyah ekran ne demek? Bir futbolcu ne olursa siyah ekran paylaşır.
O kulüpten gitmesi kesinleşir. O zaman bir takipten çıkarsın, iki siyah ekran yaparsın. Bu bence hata yapmıştır. Hem menajeri hem Barış Alper ama bunun çocukluğuna vermek lazım.
Hata yaptı. Hata yaptı.
Olayı da büyütmemek lazım.
Ama Barış'a onu yaptırttılar bence.
Yaptırttılar.
Evet bence de.
Tabii.
Olmaması gereken bir hareket yaptı.
Sen de böyle yap ki işimiz kolaylaşsın taraftar.
Olmaz. Bu iş olur mu ya?
Ya menajer ne yaptı biliyor musun Emre? Menajer hem kendi açıklaması hem de Barış'a siyah ekran yaptırtmakla taraftar seni istemesin.
Önüne at.
Artık kulüp öyle bir hale gelsin ki, öyle bir hale geldi ki artık Barış'tan bize fayda gelmez.
Hale gelsin ki bizi bıraksın. E başkan da
Barış'ı gönderelim, yolumuzu da bulalım.
bulalım.
Herkes yoluna gitsine getirtti işi. O neydi adamın adı? Tuncay Maldan.
Maldan.
Yani Tuncay yapma, yapma bu işleri. Sen biliyorum Barış'tan daha çok istiyorsun
Daha çok
Tabii
transferi.
<laughs> para da
pa- para kazanmak
Para
E tabi para
kazanacaklar.
kazanmak, mesleği, ona da saygı duyuyoruz ama izleyişin ve yol izleyişin ve gidişatın güzel değil.
kazanacak menajer. Saygılı olmak lazım. Bence Galatasaray'ın tavrı biraz da şöyle düşünüyorum ben.
Çirkin gidiyorsun.
Yani Dursun Özbek'li bir babacan bir tavır var. Diyor ki Evet diyor, biz konuştuk diyor daha önceden. Ama biz Arabistan'a gideceğim diye bir planlama yapmadık ki diyor.
Şimdi bir haber geldi.
Premier Lig'den bir takım gelseydi Oğuz abi.
Ha bu doğru, ben kendim konuştum. Onu da söyleyeyim.
Geldi de.
Transferde bir ve iki numaralı isimle konuştum. Ee, kendilerinden bunu söyleyeyim mi diye izin almadığım için izin vermeyeceğim. Şey, e, isim vermeyeceğim.
İsim. Söylemeyeceksin, evet.
Söylemeyeceğim. Biz Barış'la yapmış olduğumuz konuşmada Arabistan'ı değil, çok üst seviyelerde Galatasaray, Galatasaray gibi Şampiyonlar Ligi mücadelesi yapan Avrupa'dan bir takım, Premier Lig'den, e, Almanya'dan, Bundesliga'dan olursa Barış biz sana kolaylık gösteririz dedik.
Evet.
Ama bunu Ağustos'un yirmi üçünde gelip karşımıza oturuyorsun. Bir de Arabistan'dan geliyorsun.
Bir şey yoktu ki.
Artık planlamalar bitmiş zaten hani.
Bir ay önce bir şey yoktu. Bir ay sonra Arabistan geldi. Neom takımı geldi. Yani enteresan bir durum. Ama Galatasaray burada da bence çok doğru yolu akli selim insanlarla birlikte bulabilir.
Evet.
Evet.
Ya bulabilir de
Bu konuda hocamdan da destek istemişler.
Oyuncuyu verebilir yani. Oyuncu gidebilir.
Hocam girin araya <laughs> diye.
biz, biz hep beraberiz.
Tabii böyle abilere ihtiyacı var böyle oyuncuların.
Biz sağ olun.
Sevgili Barış Alper. Yani futbolda doğruları anlatmaya çalışan insanlarla birlikte olman lazım.
Ben Yunus Akgün'le de, Yunus Akgün'le de, Günay'la da, Barış'la da konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Kariyer planlamanı bu şekilde yapman lazım. Evet.
Yani e, şunu söyleyeyim sadece. Yarın Barış Alper'in e, menajeri, e, biraz önce işte söyledi Tuncay Maldan'la e, Galatasaray'da transferden sorumlu Sportif A Ş yetkilisi e, Abdullah Kavukçu bir görüşme yapacaklar. Bu toplantıda e, Barış e, Alper'in kendisi olup olmayacağını tam bilmiyorum. Olma ihtimali de yüksek. E, yarın daha net bilgiler e, gündeme gelecektir.
Bir de ilk maçta Gaziantep maçında hatırlıyorsan buranın büyücüsü benim hareketi vardı. Biliyorsan abi. Bu da Galatasaray iletişim
Fark ettik.
Yani şimdi ben doğru.
tarafından yapılmıştı bu hikaye.
Ben de bir de oyuncunun
Yani Kerem'e bu karşı bir hareket yapıldı burada.
evet ben
E aynısını sen
Yapıldı.
oyuncunun biraz aslında
yaptın abi.
Araları yok zaten.
psikolojik
E on gün sonra sen yaptın aynısını. Sen yapıyorsun.
E hayat, hayat böyle bir şey. Bak, hay, bir insanı, bir insanın, bak genel anlamda söylüyorum, futbolda buna dahil yani.
Olmaz. Ettiğini bulursun bu dünyada.
Hayatın içinde gerçek karakterini öğrenmek istiyorsan şahsi menfaatlerin ve egoların söz konusu olduğu dönemlerde onu e, inceleyeceksin, göreceksin.
Tanıyacaksın. Tabii.
O dönemde.
Doğru.
Yani ama adama gelmiş on milyon euro, ben kırk milyon euro yapacak, dört sene oynayacağım. Bu da bir mantık. Adamın böyle bir insani hakkı var. Ama zamanlama yanlış, tavır yanlış.
tabii ki var.
Bence de.
Yani ben işin tabii biraz daha psikolojik tarafına aslında bakmak gerekiyor.
Hocam siz bir şey diyordunuz.
Yani evet hani konuşulanlar bu şekilde, oyuncu tarafında aslında biraz daha bakıldığı zaman ya da menajerin tarafından. Menajeri zaten tamamen para kazanma anlamında belki olaya bakıyor ama sonuçta Galatasaray'da gelecek çok ciddi bir e, bu konuda bonservis olduğunu da düşünüyorum. Yani belki Galatasaray'ın elini çok daha rahatlatacak yani. Şimdi Barış Alper'in de bugün sözleşmesi olup da sonuç itibariyle orayı bırakırken Galatasaray'a bir şey kazandırmadan gitmiyor yani eğer gidecekse de zaten.
Tabii ki.
Ama oyuncu kalacaksa oyuncunun psikolojik anlamda çok ciddi bir desteğe ihtiyacı var.
Sıkıntı.
Çünkü şundan kesinlikle yani şimdi hani böyle eğer ekran karartıldıysa, menajeri farklı açıklamalar yaptıysa siz, siz şimdi
Terapiye ihtiyacı var. Terapist olarak Oğuz abiyi gönder işte. Oğuz abi terapist olarak acayip bir şekilde adamı sahaya döndürebilir yani düşüncelerini.
ya sahaya döndürebilir ama bu işin tabii dış
Yaparız. Vallahi yaparız.
Evet abi.
Biliyorsunuz futbol her zaman sahada oynanmıyor. Yani dış etkenler çok
Doğru.
Dış etkenler var.
çok fazla etken yani. Hani oyuncunun da psikolojisinin daha fazla rahatlayabilmesi açısından düşünsene şimdi Emre, sen çıkıyorsun, böyle bir şey yapıyorsun. Ondan sonra kulüpte kalıyorsun. Ardından sahadaki performansın kötü olduğunda taraftar nasıl bir tepki verecek yani sana?
Yandın. Yandın. İşte o zaman yandın. Onu düşünemedi işte.
İşte
Tuncay Maldan bunu düşünemedi. Çünkü Tuncay Maldan neyi düşündü? Parayı düşündü.
Ya mesleğidir.
Alacağı paraya baktı.
Ona da e,
o mesleği tabii yani.
Tamam saygı gösteriyorum ama oyuncuyu yanlış yönlendiremezsin abi.
şeyi kötü. Yanlış yönlendirdi.
Oyuncu karartmayı yapamaz ya.
Taraftarın önüne
Bu, bu fırsat,
Ya yapabilir mi? Ya iki tane maç kazandırmış sana bu oyuncu.
yaptı işte. futbol taraftarın önüne attı.
İki tane maç kazanmış.
evet.
Taraftarla arasını bozup o fırsatta kulüple ilişkisi bozulsun. Ben de bu transferi gerçekleştireyim.
Olur mu böyle bir şey ya?
Oldu işte.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Oldu.
Galatasaray yönetimi de ama Galat ama bir şey
Bu fırsat da her zaman gelmez ama menajer için de gelmez yani.
Gelmez.
gelir.
Gelmez.
Niye gelmesin ya? Ya çıkarsın bu sene Şampiyonlar Ligi'nde bir top oynarsın.
Gelmez abi yani her zaman gelmez.
Bak gidiyor musun gitmiyor musun Premier Lig'e?
İşte her zaman. Peki ya sakatlanırsan Emre?
Premier Lig o başka bir şey.
E o zaman yani o zaman
Evet.
O başka bir şey.
bu riskle bunun önünü göremezsin yani. Şu anki durumla bakman lazım yani.
Hı hı.
O başka başka bir bakış açısı yani.
Peki buradaki gerginliği acaba Galatasaray yönetimi bir kurgu altına alıp da fiyatı biraz daha yükseltip ellilere çıkartalım, bu işi elli ile bitirelim mi de mi acaba?
Biraz önce bir haber geldi. altmış da verseler vermiyoruz dediler.
Olabilir.
Eyvah.
Hı.
Ortalık o zaman hepten sıkıntılı.
Ya bu aslında takım içerisindeki o şeyi de bozabilir yani.
Bu şimdi size gelen bir haber mi hocam?
Sıkıntı olabilir yani.
Evet.
Arkadaşlarımıza söyleyeyim.
altmış da gelirse
Sevgili Berkay,
altmış milyon euro da verseler vermiyoruz dediler.
Oğuz abi altmışa verilir ya.
sıcak bir haber var. altmış da olsa Barış Alper'i vermeyeceğini
altmışa iki tane kral oyuncu alırsın. Olursun.
Bak bunların hepsi konuşulacak.
ifade etmiş Galatasaray.
Bunların hepsi konuşulacak şeyler. Ama iş artık öyle bir noktaya geldi ki. Yani Galatasaray Barış Alper'den faydalanmak istiyor. Barış'ı kaybetmek istemiyor. Barış, biz, biz futbolcu satalım, para kazanalım, bu saatten sonra bir oyuncu bulur yerine getiririz düşüncesinde değildi Galatasaray.
Tabii olmaz abi zaten.
Değildi diyorum ama belki de yarın itibariyle oyuncu bakmaya başlayacak.
Yani sonuçta sağ, sağ beke koyuyorsun oynuyor.
Tabii ki günün sonunda bu profesyonel bir
Doğru, o da olabilir.
Santrafor'a koyuyorsun oynuyor.
iş değil mi hocam? Şimdi izleyicilerimizden bir tanesi demiş ki, şöyle bir durum var Bahar Hanım demiş. Bence oyuncunun gidişine zaten Galatasaray camiası da Barış farklı bir takımda olsa da herkes saygı duyar ancak demiş. Yorumcularımız doğru söylüyor. Bir de takımların planları, programları var. Haziran'da maaşı yükseldi. Niçin bu tarihte farklı bir talebi oluyor? Galatasaray'ın da bütün düzeni buna göre değişecek ama bence oyuncu şurada şunu unutmamalıdır ki demiş. Yıllar sonra Galatasaray'dan gidenlerin Galatasaray'a dönmek gibi bir adeti vardır. Barış bu şekilde Galatasaray'dan giderse ileride döneceği bir Galatasaray bulamayacaktır demiş.